Ne kadar güzel görünüyor. Kirk götürüyor. Hola.
Bozulmuyor mu bunlar ya? Nikaragua kesinlikle çok güvenli.
Bu renkli boyalardan yaptıracağım. Herkese Maceraname kanalımdan merhabalar arkadaşlar. En son Nikaragua'ya gelmiştik biliyorsunuz. Geçen bölüm Ometepe'deki bir adada geçmişti. Kısa bir otobüs mesafesinde olan Granada'ya geldik. Granada deyince 3 tane kelime söylüyorlar burada. Volkanik dağ, göl, kolonyal dönemden kalma yapılar, kiliseler. Şehri size göstermeden önce hani geçen bölümde Türk kahvesi ikram ettiğim yabancı arkadaşlar vardı ya, İsveç'te yaşayanlar. Şimdi onlara bu şehirde bir Filistin restoranı bulduk. Şakşuka var, humus var. Onlara daha önce yediniz mi diye sordum. Birkaç yerde tatmışlar. Merak ediyorum şakşukayı beğenecekler mi? Onlar bizi bekliyor. Gidelim bakalım. Burada cumartesi, o yüzden akşama her yerde parti olacak galiba. Hazırlıklar var. Ara sokaklar da bu şekilde rengarenk, tek katlı evler. Bizim de gideceğimiz yer hemen köşede. Adı Pita Pita. Buranın en meşhur restoranları, her saat kalabalık oluyor. Akdeniz yemekleri var.
Ekmek var, ekmek. Kaldırım.
Evet, zaten pita ekmek demek. Pita ekmeği yapıyorlar burada. Hola. Burada bir döner yapıyorlar. İçine dönerin bunlardan koyuyorlar. Şimdi içeriye bakalım. Böyle yeşil bir bahçe.
Yeah, like sell. And then
Ve arkadaşlarımız Linia Kirk.
The video started.
<laughs> Menümüz de böyle. Falafel, humus, baba ganoush,
you get
<laughs>
cacık, kebap, her şey var burada. Ama fiyatlara bakın.
no idea.
Dolar.
Amerikan doları.
Buradaki restoranların çoğu dolar üzerinden menüyü belirliyorlar.
What again? What is you for what? What is you for what?
Çünkü Amerikalılar çok geliyor ya da yerlileri gelse bile ya böyle iş adamları, zenginler geliyormuş.
Yeah.
Yani normal halk bu restoranlarda oturup bir şey yiyemezler.
Mm.
Hatta hemen şunun bir arka sokağında dün insanlara pilav ekmek dağıtıyorlardı.
Evet, onun görüntülerini de şu an arkada gösteririm size arkadaşlar.
Which one is it? Oh yeah.
İnsanlara yemek dağıtılırken burada dolar üzerinden çok pahalı yemekler yeniyor.
Heyecanlılar bu arada.
You want salad, don't you?
Hepsinden söyleyelim,
Evet,
You want
karıştıralım diyorlar.
aynen kebap istedi Kirk.
salad, don't you?
You're gonna go with kebab?
Yeah, mate. The kebabs. Yeah.
But you're vegetarian, right?
Lamb.
Yeah.
So maybe you can take shakshuka.
Yeah.
That's what she was, yeah, looking at.
Or the falafel maybe.
You know, it's
Sounds good too.
falafel was less. It was not so much, like almost 5-6 pieces.
Ah,
Mm.
yes, yes.
Bence ortaya karışık bir tabak söyleyelim. Yani mix burada bir tabak var.
Tam Türk iş.
İçinde humus, baba ganuşu, en azından onları tatmış olurlar. Bir tane şakşuka, bir tane de Kirk'ün istediği kebap.
Kebap. Ve sular geldi.
Olabilir. Sular da ücretsiz.
Yani her yerde gösteriyorum ama çeşme suyu burada kullanılıyor. Su çok pahalı mesela markette. Herkes çeşme suyu içiyor. Burada fırında yapıyorlar pizzayı. O yüzden çok lezzetli oluyor. Onu da bir gün denemiştik. 7 dolardı, iki kişi doymuştuk. Bu arada arada Türkçe şarkılar da çalıyorlar burada. Şu anda çalmıyor ama geçen gün Tarkan, Sezen Aksu falan çalıyordu.
Of, neler geldi.
Kebabımız geldi.
You see this portion is huge.
Burada zaten falafel de var.
Yeah, this is falafel, hummus,
Cacık, humus, galiba baba ganoush, sarma falan da koymuşlar.
baba ganoush.
Pita ekmeği bu.
Look at this.
Ve şakşuka.
Let the party begin.
Amazing.
Tabii bizdeki şakşuka değil arkadaşlar. Bizdeki menemene benziyor bu. Yumurta, domates, biberden oluşuyor bu da. Böyle lezzetlerimiz var. Az önce şakşukayı tattılar. Oh.
Pork as well.
Kirk götürüyor.
Good.
Yeah.
<laughs> Bakalım Deniz beğenecek mi? O her türlü beğenir zaten.
Ekmek var ya.
Kirk daldırdı. <laughs> Bu arada Kirk aslen Filipinli, pasaportu Avustralya ama İsveç'te yaşıyor.
Australia. But he's from Sweden.
Dünyada İsveçli arkadaşımız saçlardan.
Saçlardan belli. Ben de Fethiye'den Deniz.
Evet. <laughs> Dünyada cacık tadıyor. Yetişemiyorum.
Very good.
<laughs>
Onlar için şu bulunmaz bir nimet ki. Her gün hamburger yiyorlarmış, pizza yiyorlarmış.
Evet.
Kebaba.
Kebaba daldı.
Nazar değdi çocuğa.
Evet. <laughs> Bakalım beğenecek mi Kirk?
It's good, huh?
That's really good. Yeah.
Tabii good.
Is that similar to how you make it in Turkey?
Way better in Turkey. This is nothing.
Food.
I like this one, the shakshuka,
Şakşuka.
Şakşuka.
and the tzatziki was really nice.
Cacık.
Cacık, tzatziki.
Zaki.
And I'd go with the lamb and
I think Kirk, you like this.
Kön kebapçı.
then that one was really good as well.
Şakşuka.
Demek ki doğru şeyler söyledik çünkü biz hep en çok ikisini yiyoruz.
Everything Dennis said, he wasn't lying.
Evet.
You can trust this man. <laughs>
Thank you for recommending me, man.
<laughs> 1636 gelmiş.
1600.
Yaklaşık olarak 50 dolara tekabül ediyor. 25-25 şimdi bölüşeceğiz. Biz şimdi çıktık Pita Pita'dan. Dediler ki akşam yemeği yemeyeceğiz. Galiba biz de yemeyeceğiz. Çok full doyduk yani. Sadece ben bugün biraz hastayım. Yüzüm böyle hafif düşmüş olarak size yansıyor olabilir. Ama elimden geldikçe size bugün şehri anlatmaya çalışacağım. Bakalım, güzel bir başlangıç yaptık videoya. Devam edelim. Burası bizim hostelin önündeki park.
Pazara
Abilerimiz çok güzel oyun oynuyorlar.
Parasındaymış.
Parasını oynuyorlarmış üstelik. Abi mısır takmış, satışları durdurmuş, oyun oynuyor.
Hostelimiz de şurası. Şehrin belki de en eski binalarından bir tanesi. Şehirde at arabalarıyla gezenler var ama tek tük görüyoruz. İnsanlar tercih etmiyorlar. Özellikle turistler at arabalarına binmiyorlar. Tabii ki biz de tercih etmiyoruz. Dün o kadar sıcaktı ki hayvancağızlara bu sıcakta bu kadar işkence etmeye hiç gerek yok. Bugün cumartesi olduğu için bayağı buraları renklendirdiler. Akşama sanırım parti olacak burada. Hoparlörleri falan getirmişler çünkü. Akşam halini göstereceğim. Hostelimize yakın bir yerde tarihi bir kilise varmış. Zaten buralarda kilise çok fazla var. Bir de bunun tepesine çıkılıp buradan şehir izlenebiliyormuş. Kişi başı 1 dolarmış. Yukarı çıkacağız şimdi. Bayağı darmış basamaklar. Çanın olduğu yere çıktık. Şuraya bakın. <gasps> Ne kadar güzel görünüyor. Ne kadar düzenli bir yermiş aslında burası. Bakar mısınız? Şu an hava biraz daha güzel olsa çok rengarenk gözükecek.
Bütün çatılar. Bütün çatılar bak birleşik.
Şurada da göl var. Bizim kaldığımız yerde işte şuradaki kilisenin orası sarı olan. Bayağı iyi görünüyormuş. Tören gibi bir şeye geldik. Herkes beraber yürüyor. Dua ettiler az önce. Ve beraber yürüyoruz ama nereye gittiğimiz belli değil. Müzik de var. Önde de bu şekilde meşale tarzında şeylerle yürüyorlar. Sokaklar Cartagena'ya benziyor. Az önce de bir kilise tarzında bir yerde durup dua etmişlerdi. Şimdi yürüyerek başka bir kilisenin olduğu yere geldik. Burada dua edilecek sanırım. Ne olduğunu çözemedik ama hala. Geniş ve güzel sokaklardan nasıl bir yere çıkacağımızı göreceksiniz. Daha karmaşık bir yere gidiyoruz şimdi. Buradaki insanların alışveriş yaptıkları, her şeylerini buldukları bir pazar. Biz de ilk orada inmiştik ve şok olmuştuk. Burası böyle bir yer mi diye, Hindistan gibi gelmişti bize bir anda. Bu şehirde, Granada'da bütün sokaklar tek yönlü ve dar, böyle bu şekilde.
Burası da en yoğun olduğu cadde. Böyle bir şeyler satan dükkanlar var. Kıyafet, hediyelik eşya, tamirci. Birazdan şu solda pazara döneceğiz. Orası daha kalabalık olacak. Evlerin rengine bakar mısınız? Hepsi rengarenk. Ne kadar karmaşık görünse de bu renkler biraz ortamı yumuşatıyor. Meyveler satıyor abimiz. Avokadolar çok güzel. Bye bye. Bir de burada çok trafik oluyor. Sokaklar dar ve tek yönlü olunca uzun uzun sırada bekliyor insanlar. Özellikle akşam üzeri acayip oluyor buralar. Kalabalık arttı gördüğünüz gibi. Çünkü pazarın girişine doğru geldik. Meyve, sebze, şemsiyeler, tokalar hepsi bir arada. Aa, ben bir şey alacaktım aslında. Cuánto cuesta? 15. 6-7 liraya denk geliyor. Ablamızdan aldık. İhtiyacım da vardı. İyi oldu.
Yine açtı.
Buralar biraz daha temiz ama arkalar daha pis oluyor genelde. Şöyle turşular var, acı.
Limonada, naranja, melón.
Bu yuka kökü. Geçen bölümlerde denemiştim. Mesela böyle sebzeler yapıyorlar bir poşetin içerisine. Fiyatı çok uygun oluyor. Al bir yemeklik bundan al git.
Bunu geçen sormuştum ben sanki, hatırlıyorum.
Evet, sen sormuştun.
15 15'ti.
Mesela bunlar da tavuk suyu gibi. Böyle daha doğal. <laughs>
Hola, todo bien?
Hola.
Ve Nikaragua kesinlikle çok güvenli.
Evet.
Kesinlikle yani hani hiçbir güvensizlik hissetmedik.
Kesinlikle geldiğimizden beri bunu hep söylüyoruz.
Bozulmuyor mu bunlar ya?
Burada <laughs> terk edilmiş kendine tavuklar var. Hava da sıcak. Dışarıda duruyorlar öyle. Hola. <laughs> Bu fasulyelerden çok görüyorsunuz. Çünkü hem fasulyeyi hem de pirinci çok tüketiyorlar. O yüzden hem fiyatları da uygun. Pazarda her yerde bunları bulabiliyorsunuz. Bu tarafta da balıkçılar var. Ama temizliyorlar artık, bitmiş galiba. Hola. Hola. O arası çok kötü kokuyordu pazarın. Ama burada biraz daha rahatladı, hava alıyor pazar. Burada da sebzeler var. Bugün cumartesi günü olduğu için biraz böyle giyinelim, dışarı çıkalım dedik. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor. Burası İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi orayı biraz gezelim.
Birazdan göstereceğim yer de en kalabalık olan yer. Çünkü orada gece kulübü var. Akşam daha 8 olduğu için az önce göstereceğim dediğim yer boştu. Muhtemelen 2-3 saat sonra biraz daha canlanacak. Tekrar geliriz o zaman. Şimdi böyle dolaşıyoruz. Bizim hostel şu an bayağı bir şenlenmiş arkadaşlar. Hafta içi hiç böyle değil. Sadece cumartesi günleri oluyor sanırım. İçerisi böyle. Ben de şimdi bu renkli boyalardan yaptıracağım. Şöyle bir model seçtim. Sanatçımız bunu yapacak yüzüme. Bayıldım. Şimdi Linia da yaptıracak. Ama çok sevdim. Rengarenk. <laughs>